Başkanım yapımız tescilli bir yapı.
Hı hı.
Üç katlı taş bina. Arsa alanımız beş yüz yetmiş dört metrekare.
Hı hı.
Yapı alanı olarak da yaklaşık yüz yirmi metrekareden üç kat var. Toplam üç yüz altmış metrekare bir yapı alanı, alanı var. on altı Temmuz iki bin yirmi beş tarihi itibariyle teslim aldık.
Dışarıdan görmek de içini görünce, çünkü hani bence yurt değil burası yani.
Evet başkanım.
Ben de yurtta kalmış bir insan olarak aşağı yukarı aklımda bir şey şekillenmişti ama içine girdiğimde bambaşka bir şey yani.
Nitelikli bir yapı başkanım.
Hızlı bir fonksiyon tanımlamamız lazım. Güzel bir alan. Mahallenin faydasına kazandırmakta yarar olur.
Zeynep abi sağ olsun. Rahmetli ihtiyaç var.
Burada etüt olarak kullandıkları odalar var.
Bu da başkanım oda şeklinde, işte valiz odası şeklinde kullanılmış. Daha çok.
Burada etüt olarak kullandıkları odalar var.
Bu da başkanım oda şeklinde, işte valiz odası şeklinde kullanılmış. Daha çok.
İşte.